Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit. Ahde vefa mı dediniz? Ahd, mastar olarak bir şeyin yerine getirilmesini emretmek, talimat vermek, söz vermek manalarına geldiği gibi, isim olarak emir, talimat, taahhüt, antlaşma, yükümlülük, itimat veren söz anlamlarına da gelir. Ahidde hem yemin hem de kesin söz verme anlamı vardır. Yemin, ahdin dini ve kutsi yönünü, söz vermede ahlaki yönünü teşkil eder. İttifak hükümlerini ihtiva ettiği için Yahudi ve Hristiyan kutsal kitaplarına Ahdi Atik ve Ahdi Cedid denilmiştir. Vefa, sevgide sadakat, iyiliğe karşı minnet duymak, söz verdiğinde sözünde durmak, borca sadakat, taahhüdü eksiksiz yerine getirmek, dostluğu sürdürmek. Bu anlamda vefalı olan kişilere vefakar denilir. Vefasız olana bivefa denir. İyiliğe kötülükle muamele edene nankör denir. Dostu yarın yolda bırakma ve verilen sözde durmama anlamına da gelir. Dinde vefa, şükür, ezelde bezmi eleste Allah'a verilen söze, misaka bağlı kalmak şeklinde tanımlanmaktadır. Vefasızlık bu anlamda sadakatsizlik, hile, yalancılık, kadir kıymet bilmemek anlamına gelir. Neye vefa gösterecekmişiz? Ahdimize. O ahid neydi? Söz, sözleşme. Hangi sözleşme? Allah'ın sözü ve Allah'a verilen söz. O hangi söz? Allah buyurdu: Ben sizin Rabbiniz miyim? Elestü bir Rabbiküm. Biz ne dedik? Evet, sen bizim Rabbimizsin. Biz bu zamana ne diyoruz? Galu bela zamanı. Bakın, Allah'a, ahdine ihanet edenin vefası olmaz. Masiyette itaat olmadığı gibi masiyet üzerinde ittifak ve verilen söze bağlılık da olmaz. Karşıt topluluklarla karşıt fikirler ve işler üzerine ahitleşme münafıklık alametidir. Var gibi gözüken birlik, geçici bir çıkar birliğinden başka bir şey değildir. Allah kitabında buyurdu: Söz verdiğinizde sözünüzde durun. Malımız, canımız, sevdiklerimiz, Allah, Resul ve kitap, yani Allah'ın bize söylediği söz ve bizim amenna ve saddakna diyerek o söze cevabımıza sadık kalacağız. Allah'ın emri, peygamberin gavli olacak her işimiz. Allah'a verdiği söze sadık kalmayanların sözüne güvenmeyin. Hazreti Ömer ne diyordu? Ben yanlış yaparsam ve bunu gören biri beni uyarmazsa o kişi benden uzak dursun. Çünkü onda hayır yoktur. O kişi beni uyarır da ben o uyarıyı dikkate almazsam o kişi yine benden uzak dursun. Çünkü bende hayır yoktur. Ahd ve vefa gibi kavramlar seçim için bir PR çalışması gibi algılanılmamalı. Bu kavramların içi boşaltılmamalı. Güzel bir niyet ve iş, ucuz bir siyasi malzemeye dönüştürülmemeli.
Gelenler taleplerini, uyarılarını, eleştirilerini dile getirecek mi ya da bunu yaptıklarında bu uyarılar dikkate alınacak mı? Bırakın insanlar söyleyeceklerini söylesinler. Vefa toplantısına davet etmeye değer gördüğünüz insanların uyarı ve eleştirilerine, tavsiye, nasihat ve tekliflerini de ciddiye almak bir nezaket gereğidir. Bakın ille de sizi her söylediğinizi destekleyen, alkışlayan birilerini arıyorsanız, böyle bir toplantı sadece dostlar alışverişte görsün kabilinden bir PR çalışması olur. Sizin tam tersinizi söyleyeyim, en az sizin kadar doğru şeyler söylüyor olmaları da mümkün bu sözlerin. İmam-ı Azam'ın hocası İmam-ı Cafer-i Sadık ile ve talebeleri İmam-ı Yusuf ve İmam-ı Muhammed ile ilişkisini Hanife'nin şehadetiyle sonuçlanan halife ile ilişkisi üzerinde biraz düşünmek gerek. Cuma hutbesinde Çanakkale şehitlerine dua mümkün de Çanakkale Savaşı'nın kurgulanmış siyasi hikayesini hutbe diye okutma mantığıyla vefa konusu yorumlanmaya kalkarsa o işten hayır murat etmek hayal olur. Ben Metaverse, Starlink, Neuralink, Transhümanizm, 5G, 6G konularındaki resmi açıklamalara başından beri karşıyım. Buyurun siz yapın. Siz hükümetsiniz. Büyük imkanlarınız var. Ben tek kişiyim. Covid konusunda da ben başından beri, bu konuyu kimsenin gündem yapmadığı günlerden beri hep uyardım, karşı çıktım. İktidar sahipleri de inatla savundular. Yine öyle olsun. Allah bu dünyada yaptığımız şeylerin hakikatini gün gelecek bize soracak. Kim neyi niçin yaptıysa ortaya çıkacak. İyi ya, imtihan oluyoruz işte. Sizin işleriniz size, benim işlerim bana. Hepimiz yapıp yapmadıklarımızdan, söyleyip söylemediklerimizden imtihan olacağız. Sonunda herkes kimin peşine takıldıysa onlarla birlikte haşrolunacak. Şeytan avuyu altın tas içre bala katıp sunar. Dikkat edelim, şeytan bizi Allah'la ya da iyi niyetlerimizle aldatmasın. Din ve devlet büyüklerini ilah ve Rab edinmeyelim. Dinimizi liderlerimize ve örgütlerimize göre değil, lider ve örgütlerimizi Allah, Resul ve kitaptan ibaret dinimize göre değerlendirelim. Birbirimize sadakatten önce hepimiz Allah'ın ipine tutunalım. Ona verdiğimiz söze sadık kalalım. Gerisi usul içinde hallolur. Müteşabihleri muhkem yerine koyacak değiliz. İttifak ettiğimizde birlikte hareket eder, ihtilaf ettiğimizde birbirimizi mazur görür, mutlak karar noktasındaysa istişare ve şura ile çözüm bulamıyorsak hakeme gideriz. Onlar ihtilaf konusunda maslahatı gözeterek tarafları sulh ederler. Çünkü taraflara göre hayır gibi görünen de şer, şer gibi görünen bir olayda Allah hayır murat etmiş olabilir. Biz bilmeyiz, Allah bilir. Selam ve dua ile.